Evet, Dutluca'da pancar sökme makinesiyle, İsmail Ağa'nın makinesiyle pancar sökülüyor. İsmet Ağa'nın tarlasındayız. Kolay bu. İnsanlar için kolaylık.
O bahçeye geçseydi bahçeye. Bahçeye geçseydi hocam.
Tamam, oraya çektim, oradan da.
Dur, öyle çıkarma. Bağışınları.
Evet, İsmet Vural'ın tarlasındayız. İsmet Ağa, bu sene verim nasıl?
Benim hocam iyi, Allah'a şükürler olsun. Biri 6, 7 veriyor.
Allah bin bereket versin.
Allah.
Pancar makinesine söküyorsun. O bir kolaylık değil mi bu?
Pancar makinesi çok güzel hocam. Allah'a şükürler olsun.
Evet, evet. Teknolojiden faydalanıyorsunuz yani.
Tabii tabii, teknoloji çok güzel.
Evet.
Çok.
Herhalde bu İsmail Ağa'nın
Ha İsmail Ağa, ha.
makine onların.
Ha, makine de onların. O aynı zamanda sağ olsun. Alıyor, işimizi koruyor.
Allah razı olsun.
Ha.
Hayırlı uğurlu olsun. Kolaylıklar olsun.
Sağ olasın, sağ ol.
Bereketiniz bol olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim hocam, sağ ol.
Evet, karşıdan İsmail Ağa da geliyor. Hayırlı uğurlu olsun İsmail Ağa, kolay olsun, gelsin.
Olasın hocam, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bu nasıl boşaltıyor?
Efendim ben? He?
Makine nasıl boşaltıyor?
Boşalt ha. Çok da boşalt. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Boşalttığını da bir görelim.
Ha. Ha şöyle yan tarafına gel. Dur. Dur bir daha doldursun, ondan sonra boşalt. Bak hele, bunu boşalt da bir daha dön.
Bir boşalttığını görelim bakayım.
Bunu boşalt da bir daha dön ha. Bunu boşalt da bir daha dön.
Tamam, bir boşalttığını görelim. Nasıl boşaltıyor?
Ha.
Teknolojiyi görelim.
Boturu koyar da bu vagonu tak boturu. Bunu ha. Gel buraya. İsmail ağa.
Bura nere? Kerem ağzı mı?
Hı?
Bura Kerem ağzı mı? Nere?
Boyalı.
He?
Boyalı, boyalı.
Boyalık. Ha işte bu da boyalık.
Evet.
Boyalıkta pancar sökülüyor.
Evet. Ha. Ha yoncayı da çek.
Hani yonca?
Ha, bizim yonca.
Ağda yonca, yonca az kalmış. Güz geldi.
Evet.
İlkbaharı yerinden verecek inşallah.
Öte yandan biraz. Öte yandan.
Evet, doldurduğu pancarı şu anda boşaltacak. Bizler de çekmeye çalışıyoruz. Bizim enişte de motorun üstünde.
Yeter, yeter, yeter.
Bu da eniştemiz motorun üstünde. 20 mi canım? Maşallah. Ya bu altı dedi. Hanginiz doğru diyorsun?
6, 7 ya, 6, 7 anca.
Allah bereket versin. Evet, şu anda kaldırıyor. Vagona boşaltıyor. El değmeden otomatik olarak.
Ağır ağır ağır, güzel değil mi? Ağır ağır. Ağır, yavaş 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 yavaş.
Evet.
Ağır ağır. Şimdi şeye gideceğiz. Ağır ağır ağır.
Evet, boşalıyor pancar izliyorsunuz.
Ağır.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Bu arada makine yeniden yerine iniyor. Evet.
Yeter yeter.
Evet.
Yok yok, buna azıcık daha, sen bir tur daha dön de buna az daha koyalım. Bir tur daha koyalım.
Evet, kolay gelsin, hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olasın hocam, sağ ol.